Selamlar herkese. Keşif Gezisi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere diğer üç maçı rahat biçimde almıştık. Hemen şimdi dördüncü maça geçelim. Okey, şimdi karşımızda Aurelion Sol, Shyvana ve Taric var abi. Adam <laughs> direkt ne istiyorsa bulmuş. Şimdi burada ben aslında bunu göndereceğim. Dragon'u elimde bırakacağım. Keza diğer ikisi başlangıç için mükemmel. Yani bunu oynadıktan sonra e, bunun oluşturduğu... Abi Allah'tan iyi ki <laughs> ejderhayı elimde bırakacağım. Güzel dedim. Tamam, Vengeance da güzel. Şimdi burada Sukir'i oynayalım. Bitiriyorum. Daha iyi bir şey geldi mi? Gelmedi. Rakip iki manaya bir şey oynayabilir mi? Deneyelim abi. Okey, şimdi Miss Reed abi Fearsome bir ünite olduğu için bununla hiçbir şekilde karşılayamayacak. Okey, bununla da karşılayamayacak. Burada ben direkt open atağımı yapacağım ama. Tamam, bedavadan dört hasar ama rakip burada eline bir ejderha çekti.
I'm glad for your help. There's much to learn in the You seem like you've got a lot to learn.
Tamam, paslıyorum. Yani bu tur yapabilecek çok bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hani elimde ona göre bir şeyler yok. En azından Lucian'ı da Kalista çeksek ya da daha early oyun için bir şey bulsaydık hani çok daha farklı olabilirdi.
Ready weapon.
Ama yapacak bir şey yok. Pasladı ne? Bir şey diyeyim mi? Burada aslında Kalista çok güzel geldi. Saldırı sırası bizde. Ama çok rahat bir biçimde bloklayabilir ya. Sanırım burada ben öncelikli bir open attack yapacağım. Hatta bu kalsın, sadece Fearsome olan üniteyle yapacağım. Yani bu ikisini takaslamaya mecbur bırakacağım. Çünkü bu az önce de söylediğim gibi Fearsome ünite bu ikisiyle karşılayamaz. Sadece bununla karşılar diyecektim. Bunu da buna harcamış olması şaşırttı tabii. Yani şimdi burada diğer tur saldırı sırası rakipteyken abi Kalista'yı koruyamam. Çünkü dediğim gibi Challenger bir ünite, yani bir sıkıntıya gireriz.
To arms! What a specimen!
Tamam. Şimdi burada aslında rakipte bir tık baskı yaratmak için ejderhalardan birini oynayacağım. Keza üç manamız hala duruyor. Olur da Shyvana ya da Taric çekerse diğer tur, yani oynarsa diğer tur direkt öldürmeye oynayacağım.
Stop. Where's my journal?
Şimdi burada aslında sanırım önce saldırıp sonra mı hareket edeceğim? Kalista'yı oynasam abi yedi manada. üç altı manada kalıyorum. Kalista'yı koruyabilecek çok bir şeyim yok. O yüzden öncelikle bir Miss Wraith oynayalım. Bakalım rakip ne yapacak. Destede iki Vengeance var. Bunu korumak istiyor muyum? Evet abi, bunu korumak istiyorum.
Dragon Guard, you know what to do.
Okey, burada sadece bununla saldıracağım. Aslında burada çipi ya da aynen çipi öldürsem güzel olabilirdi.
Here they come!
Ya bir tık hatalı oynamış olabiliriz ya burada.
The more we learn, the less we fear.
Daha fazla ejderha ha. Şimdi burada ne yapalım biliyor musunuz? Bunu çeksem iki manam kalır. O yüzden sanırım burada Kalista'yı oynayacağım. Bu sanırım Aurelion Sol ya da o tarz bir ejderha çekmeye çalışıyor. Yani eline hiç mi ejderha gelmedi? Bu oyun bir tık zor olacak ya. Sanırım burada paslayacağım abi. Bize geçmesi gayet güzel. Şimdi burada öncelikle ejderhayı öldüreceğim. Tamam, önemli değil. Ya benim burada şu an istediğim aslında tek bir şey var. Aslında Void Caller'ı oynayalım. Eğer üstün... Aa, Miss Wraith çekemedik. Bu bir tık üzdü. Aslında burada Void Caller yerine Spirit Leech oynasam çok daha mantıklı olabilirdi. Şimdi burada bunu öldürerek abi bunu oynayacağım. Bu arada rakibin bir şey oynaması için hani hala yokluyorum çünkü rakip dört manada. Ardından şöyle saldıracağım. Ejderhayı alıyorum. Ultisini aynen koyup üstüne böyle yapıyorum. Bu da bir Fearsome unit olduğu için hiçbir yere çıkıp yapamaz. Aslında bunu oynamasam çok daha mantıklı olurdu. Çünkü birebir bir ünite çok rahat biçimde bloklanabilir.
Tamam.
Come back later.
Aynen, burada bir tık hatalı oynamış olabilirim. Ama buna karşı hala elimde bir blok olacak. Bitirelim abi turu. sekiz manaya Aurelion Sol ha.
Your favorite star.
Aynen, bu saatten sonra oyun bizim için bir tık zorlaştı.
I created it.
Şimdi bunu öldüreceğim abi.
Magnificent.
İki kart daha çekmek istiyorum. Çok pahalı bir deste yapmışız ya. Daha fazla blok ister miyim? Aslında şunun Spell Shield'ını alabilecek bir şeyim olsa tadından yenmez ya. Okey, Scout'u bir oynayalım. üç manada zaten. Level atlamasına okey. altı hasar eksik.
My, how they stare.
Tamam, öncelikle bununla bir saldıralım abi.
Not the egg.
Yani eğer alabilmiş olsak hani direkt bununla direkt bunu öldüreceğim. Okey, sıkıntı olmayacak da. Sanırım burada bir open attack daha yapacağım. Olur da Obliterate gelmezse değil mi? Okey. Ya bu oyunu kazanmamız <laughs> bayağı imkansız gibi bir şey ya. Ama şöyle bir şey yapalım. Swift Lancer'ı oynayacağım abi. Ardından ikinci ejderhayı da oynayacağım. Hani rakibin elinden bir şey çıkmasın diye düşüneceğim ama rakibin elinden bir şey çıkmaması imkansız. Crumble'ı en azından bunu mu öldürsem ya? Ya da daha fazla kart çekelim abi. Black Spear çok güzel. Burada sanırım bir tık aç gözlük yapmaya çalışacağım. Denilebilir mi? Denilebilir ya. Amacım aslında tamamen şöyle. Spell Shield'ını kırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Diğer tur bununla direkt öldüreceğim. Şimdi burada takaslamak istiyorum. Hayır, burada takaslamak istemiyorum. Aynen, üç hasar da eksik. Level atlamıyor olması da güzel.
Pay attention. Oh, I am good, aren't I?
Okey. Onda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada bununla Aurelion Sol'u öldürmeye çalışacağım. Çünkü rakip sıfır manada zaten. Hem elinden bir şey çıkamaz hem de Aurelion Sol bana ciddi anlamda sıkıntı yaratır.
Something's wrong.
Yaratır.
Tam on altı vuruyor ya. iki hasar. Şimdi burada aslında elimi bir tık doldurmam gerekebilecek. Bunu şimdilik oynamak çok mantıklı değil. beş manayı da harcamak istemiyorum. Sanırım burada first play'de oynayacağım öncelikle. Ya rakibin elindekiler çok güçlü ya. Bir de bunun artı vermesi çok can sıkıyor.
Come on.
Aslında şey yapmak daha mantıklı olabilirdi. Ya okey ya, bu maçı kazanamayız abi. Bir tık şanssızlık oldu. Sıradaki maça geçelim. Okey, şimdi karşımızda Irelia ve Azir var abi. Şimdi öncelikle Tracker ve Lucian elimizde kalsın. Vengeance'ı da bırakıyorum. Hatta elimi tamamen böyle bıraksam bile olur. Burada sanırım Tracker'dan önce... Yok, hayır, önce Tracker'ı oynayalım. Çünkü bu ikinci bir minyon oynadığımız zaman Challenger özelliği kazanıyor. Tamam. E, herif de bu arada perfect build yapmış ya. İki manada ekstra hiçbir şey yapamaz. O yüzden burada Lucian'ı düşeceğim. Bu hem Challenger özelliği kazansın. Zaten Elusive Unity olduğu için hani hiçbir şey yapamayız. Diğer tur direkt open attack yapacağım. Burada aynen bırakıyorum.
The shadows.
Bunun karşısına verse de olur. Hani büyük ihtimal bunun karşısına verecektir. Yani ben çekmeyeceğim.
They appeared out of nowhere.
Okey, Azir geldi bile değil mi?
Shurima never It only awaited my return.
Şimdi saldırı sırası onda. Bir şey diyeyim, burada Void Caller'ı oynayalım. Çok güzel ya. Ekstra blok sonunda çıkabildi abi.
We are partners.
Dunekeeper. Burada üç tane minyon spamlayacak.
You are children of Shurima.
Pardon, iki tane Sand Soldier spamlayacak. Hem bu hem Azir'in kendisi hem bir de o. Şimdi nasıl yapalım biliyor musun? Bunun karşısına bunu koyacağım.
Make way!
Sanırım böylesi en mantıklı olanı olacak. üç mana da abi. Bıçak dans ettirmezse hiçbir sıkıntı çekmeyiz. Hepsi bir manada olacak zaten. Diğer tur ayrıca Vengeance atmak için yeterli manamız da olacak. Yani bununla mecbur bloklamak zorunda kalacak çünkü burada open attack yapacağım direkt. Burada var ya, bunu oynamayı çok isterdim ama
Moving.
devam.
No room for doubt.
Ya burada mecbur bloklayacak. Dediğim gibi. Aslında yedi manada ya.
Everything's better with company.
Green Blade iki. Paslıyorum çünkü ben eminim bu ikinci bir kart daha çıkartacak. Aynen. üç manada çok hoş olmadı tabii ama. Ama elinde bir azir daha var mı? Pas abi. Okey. Ya olur da kart yaratacak bir şey oynamazsa ben buna izin veremem ya. Buna gerçekten izin veremem. Hani diğer ikisini koruyacağım, tamam mı? Hani savunacağım, yapabilsin. Ama bıçak oluşturma. Abi bıçak oluşturuyor muymuş bu yine de? Bilsem kesinlikle Azir'i yapardım o zaman. Çok saçma. Yani burada sağlam bir hasar yiyeceğiz. Bir de saldırı sırası hala onunla olacak değil mi? Okey, blok abi.
You're gonna need more coffee.
Şimdi burada sanırım bir Mistwraith daha oynamak zorundayım. iki mana da abi. iki mana da olur da gerçi hala saldırı turu var ya. Saldırı sırası onda yani. Direkt open attack yapıp oyunu bitirecek. Şimdi üç altı. Ya burada mecbur onun karşısına bir tane koyacağım. Bir tane böyle koysam tam kurtarıyoruz değil mi? iki, üç, üç, altı vuruyor. Aslında ama üç canım var ya. Lucian'ı da korumak istiyorum. Okey, şimdi burada Lucian'la open attack yapacağım.
How did that move go? I sleep on.
Şimdi diğer tur abi Tracker'ı oynayacağım. Ardından Tracker'ı Caretaker'la öldüreceğim. Ama bunu bir kere yapacağım çünkü tekrar Rally oynayarak oyunu bitirmeye çalışacağım. Olur da eğer tekrar bıçak yaratamazsa ya da stun atmazsa oyun bitti diyecektim. Ama yine de Bunu yapalım. Azir ölsün çünkü bir manada Azir'ini kurtaramayacak. Keza burada Yone'yi de öldürmeye çalışacağım. iki bir sekiz altı. Recall ha. Ya bunun olacağını biliyordum da işte. Olur da bunu inmemiş olsaydı oyun kesinlikle bitmişti arkadaşlar ya. Yani. Şimdi burada aslında hala durdurma şansımız var ya. Ama sürekli yerini değiştirecek şimdi Irelia'yla.
All our hearts beat as one. Where they fall, freedom grows.
Şimdi şöyle yapalım.
Everyone's a garden.
Bizim bir saldırı şansımız olsun. Olur da kart düşerse abi oyunu bitirebiliriz. Yani direkt open attack yapacağım. Ama tabii böyle bir şey mümkün mü? Şimdi bunun karşısına bunu koyacağım.
Give them a chance.
Bunun karşısına da bunu koyacağım.
My saplings.
Şimdi burada saldırı sırası bizde değil mi? Nasıl yapalım biliyor musun? Bunda bunu çekeceğim abi. Ardından saldıracağım.
Excuse us.
Mecbur koymak zorunda ya. Bir şey oynasın. Azir kaç mana? üç mana değil mi?
My name will echo through the ages.
Bu burst. Ah keşke bir burst olsa. Yine fark etmiyor ki. Gerçi böyle yapsam, onu yapsam yok. Bunu da kazanamadık abi. Okay, go next. Diyeceğim de hakkımız bitti. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani bir tık şanssız bir oyundu bizim için. Ya elimden <laughs> gelen de konuşamıyorum ya ben A sıfır Türkçe anasını satayım. Hani elimden geldiğince de oynamaya çalış. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.